Evet sevgili arkadaşlar, Zengin Borsacı Bülent Yiğitoğlu kanalıma hoş geldiniz. Size daha önceden bir çalışma yapıyorum demiştim. Küçük sermayeli hisselerle ilgili. Şimdi bunlardan 28 tane hazırladım. Bunların 14'ünü bu videoda, 14'ünü diğer videoda yayınlayacağım. Evet, birinci hissemiz arkadaşlar Burva hissesi. Burva, Burçelik Vana. Sermayesi sadece 7 milyon 347 bin lira. Karı 31 milyon 374 bin lira arkadaşlar. Halka açıklığı %59.72 arkadaşlar. Burva şirketi 194 TL'den 100 TL'ye düşmüş, yani yaklaşık bir %50, %50, %48 civarlarında düşmüş arkadaşlar. İkinci şirketimiz Birikim Varlık Yönetimi. Birikim Varlık Yönetimi arkadaşlar 56 milyon sermayesi var. 371 milyon karı var. Halka açıklık 24.30, 241 TL'den 61 TL'ye düşmüş. Yani %75 düşmüş bu şirket arkadaşlar. Üçüncü şirketimiz Trabzon Limanları. Biliyorsunuz Rusya ve Ukrayna savaşı bittiğinde bütün lojistikler Trabzon limanlarından sağlanacak. Dolayısıyla çok büyük bir yükselme olacağını düşünüyorum. 21 milyon lotu var arkadaşlar. Sermayesi var. Aynı zamanda lot sayısı demek. Sermayesi de 71 milyon karı var. 39.46 halka açıklığı var. 151 TL'den 91 TL, yani %40 düşmüş arkadaşlar Trabzon limanları. Dördüncüsü Onkosem ilaç firması. Genellikle kanser ilaçlarını otomatik olarak yapan bir firma ve neredeyse bütün kanser ilaçlarının ihalelerini alan şirket arkadaşlar Oncosem. 23 milyon 850 bin sermayesi var. Eksi 59 milyon arkadaşlar zararda. Neden? Çünkü yatırım yapıyor. Teşvikler de alıyor arkadaşlar. Yatırım yapan şirket ilerleyen kapasitesini arttıracak demektir. Siz bunun eksi olduğuna bakmayın. Eksiden artıya geçti mi daha fazla yükselir arkadaşlar. %35.10'u halka açıklığı var. 268 TL'den 94 TL'ye inmiş ve %65 düşmüş arkadaşlar bu şirket. Beşinci şirketimiz BV San Bülbüloğlu Vinç. 37 milyon 600 sermayesi var. 144 milyon karı var arkadaşlar. %30.45 halka açıklığı var. 142 TL'den 105 TL'ye düşmüş. %25 düşüklüğü var. Yaprak Besi Çiftliği arkadaşlar. Şunu unutmayın. Yaprak şirketi bir belki 3 sene belki 5 sene sonra 10 milyar TL'yi 10 milyar TL'yi bulacak bir adedi görürsünüz. Çünkü biliyorsunuz yapay et olayları çıkıyor.
Dolayısıyla doğal et o kadar çok pahalı olacak ki insanlar yapay eti tercih edecekler. Dolayısıyla doğal bu kadar pahalı olduğunda da Yaprak Besi Çiftliği de doğal et üretimi yapıyor. Dolayısıyla <clears throat> çok yükselecek arkadaşlar bu. Lotus bakın sadece 14 milyon 200 adet lotu var. Sermayesi var. 19 milyon karı var. 28.15 halka açıklığı var. 943 TL'den 740 TL'ye gelmiş. %29 düşmüş arkadaşlar. P kart. P kart. 22 milyon 750 sermayesi var. 55 milyon karı var. %33.79'u halka açıklığı var. 128 TL'den 70 TL'ye düşmüş. Yani %45 aşağı düşmüş arkadaşlar. P kart neden önemli? Hem lotu diğerlerine göre lotu düşük, hem de artık her şey kartta dönecek arkadaşlar. Nakit parayı yakında kaldıracaklar. Dolayısıyla P kartta çok iyi yükseleceğini düşünüyorum. Geleceği olan şirket bunlar. ICES Altın Yunus otelleri arkadaşlar dünya çapında hep neredeyse müşterilerin %90'ı yurt dışından geliyor. Yani dolarla, euroyla yapıyor. Çok güzel bir otel arkadaşlar. Ben oraya Çeşme Altın Yunus'a da gittim. Orada 3 gün kaldım. Dört dörtlük bir şey. Evet. 25 milyon sermayesi var. 67 milyon da net karı var. Sadece %7.46 halka açıklığı var. 1615 TL'den 451 TL'ye düşmüş ve %72 düşmüş arkadaşlar ICES. Katılım Evim. Katılım Evim yakında banka kuracak. Dolayısıyla bu banka haberleriyle birlikte bayağı bir yükselecek. Katılım Evim'de biraz fırıldaklıklar var ama fırıldaklığı yapan, yani yukarıdan aşağı çakan aşağıdan da yukarıya çıkartır arkadaşlar. Lotu da çok az. Onun için sert yükselir, sert düşer arkadaşlar böyle şeyler. Uzun metrajda tuttuğunuz zaman iyi para kazandırır böyle şirketler. 180 milyon sermayesi var. 2 milyar 160 milyon karı var arkadaşlar. Neredeyse 10 katı 11 katı karı var. %49.43 halka açıklığı var. 202 TL'den 59 TL'ye düşmüş. %71 düşmüş arkadaşlar bu şirket. Düşenin dostu olur arkadaşlar. Hani düşenin dostu olmaz derler ya. Düşenin dostu olur. Bak %71 düşmüş. Katılım Evi. Karya şirketi enerji şirketi arkadaşlar. 55 milyon sermayesi var. 190 milyon karı var arkadaşlar. 67.96 halka açıklığı var.
70 TL'den 26 TL'ye düşmüş. Yani %63 düşmüş arkadaşlar. Link bilgisayar sistemi arkadaşlar. Bilgisayar üzerine 21 milyon 750 bin sermayesi var. 31 milyon karı var. 48.31 TL'den 745 TL'ye pardon 48.31 TL halka açıklığı var. 745 TL'den 452 TL'ye yani %40 düşmüş. 12. hissemiz Özata Denizcilik arkadaşlar. 71 milyon 350 bin sermayesi var. 35 milyon karı var. %18.70 halka açıklığı var. 185 TL'den 99 TL yani %46 düşmüş. Sayas Enerji Şirketi. Özata denizcilikle uğraşıyor. Gemi yapımıyla uğraşıyor arkadaşlar. Yeni halka arzlardan bir tanesi bu, bayağı bir yukarı çıkacak. Sayas şirketi enerji şirketi, özellikle rüzgar enerjisini kullanarak enerji üretiyor. Ve bu rüzgar türbinlerinin içini de dışını da yapan dünyada sayılı şirketlerden bu Sayas şirketi. Çinliler bile düşün. Çinliler bu işi yapıyor. En iyisi, en ucuzu Çinliler yapıyor. Çinliler bile bu Sayas'a yaptırıyorlar İç aksamını. 77 milyon 250 bin sermayesi varken 62 milyon lira karı var. 54.90 TL'den halka açıklığı var. Yaklaşık %55. 106 TL'den 36 TL'ye düşmüş. %66 düşmüş arkadaşlar. Düşenin dostu olur. Son 14. hissemizde SDTR Uzay Sanayi 58 milyon sermayesi var. 51 milyon karı var. 27.10'u halka arz, 4 halka açık 434 TL'den 186 TL yani %57 düşmüş. Evet, bunlar arkadaşlar bu şirketler, bu şirketleri isimlerini tekrar söylüyorum. Burva, Burçelik Vana, Birikim Varlık Yönetimi, Trabzon Limanları, Onkosem, BV San, Bülbüloğlu Vinç, Yaprak, P Kart, ICES, Altın Yunus Otelleri, Katılım Evim, Karye, Özata Denizcilik, Link Bilgisayar, Sayas ve SDTR. Bu şirketlerin, bu 14 tane şirketin özelliği küçük sermaye olmaları, hızlı inip hızlı çıkmaları ama <clears throat> bunları <clears throat> 5 yıl tutun ve 5 yıl hep alın. Hangisi düşmüşse ondan daha çok alın. Her ay minik minik biriktirin ve 5 yılın sonunda size garanti ediyorum zengin olursunuz. Ama sabırsızsınız. Sabırsız olduğunuz için 2 gün düştüğümü kalpten gidiyorsunuz. Ondan sonra satıyorsunuz, başka hisse çıkar diye ona geçiyorsunuz. Böyle yapmayacaksınız. Evet.
Mal ucuzken alınır. Siz 1 milyar liralık 1 milyonluk arabayı kampanya yaptığı zaman 700 milyon liraya indir zaman nasıl sevinerek alıyorsunuz, değil mi? Hisseler de böyle. Düştükçe sevinin, sevinin. Borsa çıkmıyor diye üzülmeyin. Evet. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.